Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Zülcelal insanlar kıyamet gününde ne ile rahat olacağını ve ne yapacağını da azabe uğrayacağını dünyadayken elhamdülillah bize bildiriyor. Ne yapacağımız bize ait kalıyor. Onun için Allahu Zülcelal böyle bize emrettiği için bizim için de ahirette ne menfaatli oluyor ise onu yapmamız lazımdır. Yoksa kendimize yazık etmiş olacağız. Bu konuda Allahu Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. فَمَنَّ اللّٰهُ عَلَيْنَا وَوَقَانَا عَذَابَ السَّمُومِ. Allahu Zülcelal bizi o çok şiddetli olan ateş azabından muhafaza etti. Allahu Zülcelal kendi fadliyle, keremiyle bizi ondan muhafaza etti. Semum azap derinin altına kadar işlemiş olan, tesiri giden bir azaptır. İnna kunna min qablu ned'uhu. Bunun sebebi nedir? Kıyamet gününde bu ehl cennet böyle dua ediyorlar. Allah'a hamdü sena ediyorlar. Neyle diyorlar? Bunlar diyor dünyadayken biz Allah'tan istedik, dua ettik. Allahu Zülcelal de duamızı kabul etti ve bizi o cehennem ateşinden muhafaza etti. Allah'a hamdü senalar olsun diyorlar kıyamet gününde. Çünkü Allah huvel berrur rahim.
Allahu Zülcelal kendi kullarına çok şefkatli ve merhametlidir diyerekten cennet ehli bu şekilde kıyamet gününde Allah'a hamdü sena ediyorlar. Bak Allah bize yol gösteriyor. Bu dünyada eğer biz Allahu Zülcelal'den istersek, Allahu Zülcelal'in ibadetini dünyada daima gafletle değil, huzurla Allahu Zülcelal'a karşı olursak, kıyamet gününde işte böyle diyorlar. Elhamdülillah, Allah'a hamdü senalar olsun. Bizi bu çok şiddetli olan cehennem ateşinden bizi muhafaza etti. Sadece bu dünyada bu gibi şeyleri duymakla kalmayalım. Bizden geldiği kadar nefsimize uymamak suretiyle bir şeyler yapalım. Yaptığımız zaman da Allah merhametlidir. Hiç kimsenin amelini kaybetmez. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Miskal-i zerre gözle böyle ancak görünen ufak bir şeylerdir. Zerre kadar Allah ne hayrı kaybediyor ne de şerri kaybediyor. İşte Allahu Zülcelal bu şekilde bize kıyamet gününde selamete uğrayacağımız olan amel-i salih, ona karşı dua etmek, ondan istemek suretiyle selamete kavuşuyorlar. Yapmayanlar da kıyamet gününde perişan olacaklar. Peygamber aleyhissalatu vesselam da hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Hiçbir işte dünyada hayır yoktur ancak alim olup da daima hayırla konuşan veyahut da müstemi' olanlar. O ilim, alim olan kimse konuştuğu zaman onun konuşmana dinleyenler. Bunlarda hayır vardır. Öbürlerde hayır yoktur diyor Peygamber Aleyhisselam. Biz şimdilik, Peygamber Aleyhisselam diyor, biz şimdilik Sakin bir zamandayız. Yani ne soru var ne de cevap lazımdır ona. Ama kıyamet gününe girdiğimiz zaman hatta Ezrail göğsümüzün üzerine geldiği zaman ruh almak için soru başlar, ona da cevap lazımdır. Ondan sonra kabir, ondan sonra haşr meydanı, ondan sonra Sırat Köprüsü, bu şekilde hep bizden soru sorulacak. Sen ne yaptın? Allahu Zülcelal seni yarattı. Ona karşı ne ibadet ettin? Soru sorulacak. Ona da cevap lazımdır tabi. Hep biz görüyoruz gece ve gündüz her şeyi götürüyorlar. Yeni olan bir şey gelince gece gündüz gece gündüz eskileniyor. Hepimiz öyle bak. Çocuk iken yeni dünyaya geliyoruz. Gece gündüzler bizi ne yapıyorlar? İhtiyar yapıyorlar. Ayak altına giriyoruz. Bu şekilde. Her şey aynen öyle. Her şey yenidir ama gece ve gündüz zaman onun üzerine geçerken hepsi ihtiyarlanıyorlar. Hepiniz görüyorsunuz ben de bazı görmüşüm, dikkatim çekmiş onu. Bazı yoldan geçerken araba çöplükler var. Hatta tekerleri böyle yukarıya doğru sırt üstü böyle konulmuş vaziyete paslanmış. Düşünüyorum o araba bir zaman sıfırdı. Onun sahibi etrafında dolaşıyordu. Bir çizgi var mı onda? Sonra ne oldu? Böyle oldu. Dünya da öyledir. Dünya zaten o kadar ihtiyar olmuş. Kıyamet gününde Allah bizi gösterecek, diyecek bunu tanıyor musunuz? Herkes diyecek aman görmeyelim onu. Ne kadar çirkindir, ne kadar pistir. Allah diyecek Azze ve Celle işte o dünyada imanınızı, her şeyinizi ona fida ediyoruz. Bu dünyadır diyecek. Dünya böyledir. Vallahi eğer insan derin olarak akılla düşünürse dünyanın manzarası, ondan sonra onun üzerinde zaman geçmesi, ondan sonra bakıyoruz her gün sene bütün insanlar toprağın altına girmesi çok acayip bir şeydir. Nasıl insan kalbini dünyaya bağlıyor, meydana çıkarıyor yani.
Yani ben kendi şahsım 50 sene önceki, şimdi 75 sene, 50 sene önceki biz genç idik, bizden önce büyükler vardı, sayıyorum onlar hiç kimse yok. Hepsi toprak altına girmişler. Çok kısa bir zamanda. O dünya ne dünyadır o zaman? Yani kalp ona bağlamak yaramıyor. Hiç doğru değildir. Fakat Allah Azze ve Celle kalbimizi Allah'a bağlandığımız zaman, onun rızasına bağlandığımız zaman, onun muhabbetine bağlandığımız zaman ne mutlu ona. Bütün dünya senindir, o da devamlı olarak. Bütün ahiret senindir, o da devamlı olarak. Baki hayattır. Geçmiyor, yani o geçici değil. Gece gündüz zamandır, o bizim sermayemizdir, sermayemiz. Onunla bir şeyler yapmamız lazımdır. Allahu Zülcelal'i onunla ameli salih yapmamız lazımdır. Allah'ın rızası onunla kazanmamız lazımdır. O geçti mi, o günler, o geceler geçti mi, hatta o gün bize böyle çağırıyor ama duymuyoruz. Ben yeni bir Allah'ın mahlukuyum. Bize diyor bizim günümüz. Sabah olduğu zaman ben bugün yeni Allahu Zülcelal'in bir mahlukuyum. Allah beni yarattı. Ve senin amelin üzerinde şahidim, şahitlik yapıyorum. Ne yaparsan yap ya Allah'ın kulu. Herkese böyle çağırıyor. O gün, o zaman bizi çağırıyor. Ben bugün Allah'ın bir mahlukatıyım. Allah beni yarattı. Ve senin amelin üzerinde de şehidim. Şehitlik yapacağım. Şahidim. Allah'ın huzuruna manevi olarak ben ona çağırdım. Dedim ben senin amelin üzerinde şahidim. O zaman Allah razı olsun benden bir şeyler yap. Bugün benim içimde, bu zamanın içinde bir şeyler yap kendine. Bize böyle çağırıyor işte. Ben kıyamete kadar daha dönmem ha. Biterse gece oldu mu bugün bitiyor, daha o günü görmüyoruz. İşte geçmiş günler daima böyle bize demişler ve gitmişler.
Bunun için bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'in taatiyle, ibadetiyle ömrümüzü geçirmemiz lazımdır. Bu günler bizim için fırsattır. Biz bunu biliyoruz. Bazı insanların ömrü çok azdır. Fakat çok büyük bir amelle Allah'ın huzuruna gidiyor. Bazılarının da ömrü çok uzun ama bir şeysizle gidiyorlar Allah'ın huzuruna. Bir şey yapmıyor çünkü. Ömür uzun. Belki 100 sene yakın yapıyor ama bir şey yapmamış. Ama bazılarında ömrü kısa, 30 sene ancak yapıyor, ölüyor. Ama o 30 senenin içinde çok ameli salih yapmış. Bu da fırsattır. Allahu Zülcelal kişiye ne nasip ederse demek yapıyor. Düşünmemiz lazımdır. Eğer yapamıyoruz, aman ya Rabbi beni kapısından atma ya Rabbi, beni merhametinden umutsuz etme ya Rabbi, bana merhameti, ibadeti, taatı, kendi rızasını bana nasip et ya Rabbi. Yalvaralım, Allah da bize verecek inşallah. Eğer nefsimize uyuyorsak, bir şeyler yapmıyorsak, bu şekilde Allah'a yalvaralım, Allah da bize nasip edecek inşallah. İşte bazılar böyle dua etmişler kendilerine. Ya Rabbi, eğer ben sana o günde yaklaşamıyor isem, o günü bana verme ya Rabbi. O günde bereket yoktur benim için. Böyle dua etmişler. O günü bana verme ya Rabbi. Her gün girdiğim günde eğer ben sana biraz daha yaklaşamıyor isem, senin muhabbetine, senin taatine, işte onun için sadatlar, ibadet, zikir bize vermişler. Vücut biraz tedavi olsun. Tedavi içindir bu ibadet. Ne kadar ibadet yaparsak o kadar vücudumuz tedavi oluyor. Bak letaif, 6 tane letaif var. Onun üzerine zikir çekiyoruz. Onlar yerine geldiği zaman kitaplar diyorlar ki bazı insanların letaifi yerine geliyor, haberi de olmuyor. Peki alameti nedir diyorlar? Alameti dinin üzerinde aşık oluyor. İbadete aşık oluyor.
Allah'ın muhabbetini hiçbir şey değiştirmez. Eğer Allah göklerden benim rızam için kedi at, hemen atacak. Öyle hale giriyorlar diyor letaifler yerine geldiği zaman. İşte ibadet insanı böyle yapıyor. Günah da, gaflet de insanı bozuyor. Yani bütün zamanı gidiyor, onun yanında hoştur. Yani ben bugün hiçbir şey yapmadım, rahat ettim, dolaştım, gezdim, tozdum. Sanki böyle çok dünyaya fethetti. Nefsi öyle ona getiriyor. Böyle değil. Çok yanlıştır o. Çok yanlıştır. Bahusus insan iman için Allah'tan böyle korkacak ki Ya Rabbi imansız olarak dünyadan ayrılma bana nasip etme Ya Rabbi. İmanla nasip et Ya Rabbi. Çünkü insan için çok mühimdir. Çok çok mühim ama. İman insan için çok mühimdir. Çünkü ya ebedel ebed cennette kalacak ya ebedel ebed cehennemde kalacak. O derecedir. İkisinin arasında. Ha buradasın. Cennet burada, cehennem burada. Ya buna gireceksin ya buna gireceksin. İman öyledir. Onun için Peygamber de aleyhissalatü vesselam dahi Allahümme sebbitni kalbi alel dinike. Ya Rabbi benim kalbimi kendin dininin üzerinde sabit kıl. Dua etmiştir Peygamber aleyhisselam. Peygamber aleyhisselam böyle Allah'tan dua etmiş ve korkuyorlardı onlar da. Peygamberler de dahi. Onlarınki kesindir imanlı olarak dünyadan ayrılacağına, öyle olduğu halde gene korkuyorlardı. Yusuf Peygamber aleyhissalatü vesselam, Ya Rabbi beni Müslüman dininizde öldür ve beni Müslümanlara kat demiştir. Ayet-i kerimede Yusuf Peygamber aleyhisselam böyle dua etmiştir. Peygamber aleyhissalatü vesselam, Muhammed aleyhissalatü vesselam da onun en çok duası Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Ya Rabbi benim kalbimi senin dinin üzerinde sabit kıl ya Rabbi. Yani imanlı olarak daima imanlı olayım diye Peygamber aleyhisselam bizi öğretiyor esasen.
Le'inin, şeytanın sırtını kıran şey, kişi daima benim halim ne olacak? Dünyadan acaba imanlı mı, imansız mı ayrılacağıma korkarsa, diyor bu şeytanın sırtını kırıyor bu hal. Böyle olmak lazımdır insan. Mesela bazı insanlar böyle kibirle, gururla, sanki ondan başka kimse Müslüman yoktur, o kafirdir, o şöyledir, o böyledir, sanki müfettiştir. Yok ya, Allah razı olsun. Kendi haliyle meşgul ol, başka arkadaşlarına da böyle tevazulu, şeyli olması için nasihat et ve Allah'tan kork. Sen kimsenin müfettişi değilsin. Onun için bizden geldiği kadar daima bu iman için Allah'tan korkalım. Allah'tan böyle korktuğumuz zaman Allah bizi emin kılar inşallah Teala. İman bize nasip edecek inşallah Teala. Çünkü böyle imanın üzerinde insan korktuğu zaman taatin, ibadetin üzerinde aşık olacak o zaman. Günahları terk edecek. Çünkü diyecek günah belki imansızlığa sebep olur. Bu gafletim, bu boş boşa gezdiğim olan şeyler imansızlığa sebep olur. Daima Allah-u Zülcelal'in ibadetin ve taatin üzerinde gayretli olur. Onun için imanın üzerinde korkmak Allah'ın yanında makbuldür. Çünkü görüyoruz, birkaç defa da gene bunu demişim. Ben daha menzile de gelmeden önce, demek ki 60 sene önce bir yerde imamdım. Başka bir köyde imamı yok idi. Bir kişi vefat etti, geldiler, beni götürdüler onu defnetmek için. Babasına sordum, genç bir kişiydi. Babasına sordum, onun hastalığı neydi? Sordum böyle onun halini. Dedi, buralarda en çok çift süren bir şahıstı, bir gençti. Çift sürmeye çok aşık idi. Fakat hastalandı. Hastaneye götürdüm, doktora götürdüm. Hastanede yatıyordu. Kısa olarak veriyorum.
Yataktan böyle kalktı oturdu. Bana dedi ki, baba ben filan köyde bir çift sür aleti almışım. Bak, sekerattedir ha. Bir çift sürme aleti almışım. Onların o çift sürme aleti iyi değildi, para verme onlara. Dedim oğlum biz kimsenin malını yememişiz. Nasıl onun parasını sen almışsın? Onların parasını vermem lazım. Ben bilmiyordum sekarattedir. O böyle düştü, o öldü. Düştü, öldü. Oturdu. Bunu söyledi bana. Bu düştü, öldü. Kitaplar diyorlar, kişi hayattayken ne ile çok meşgul olursa o zaman sekerat esnasında da onunla meşgul olur. Eğer biz la ilahe illallah ile, Allah'la, Allah'ın aşkıyla, muhabbetiyle meşgul olursak o zaman sekerat esnasında da o hal Allah bize nasip edecek inşallah. Onun için bizden geldiği kadar daima Allah'la meşgul olalım. O bize yarayacak. O bizim için iyidir. Bu öbür şeyleri senin rızkın, sen ananın karnındayken de Allah taksim etmiş. Yazmış. Mürekkep kurudu, yazıldı, onu yemeden sen dünyadan ayrılmayacaksın. Ondan fazla da yoktur sana. O zaman kendimizi Allah'a bağlamamız lazım. Evet. Onun için Allah diyor Azze ve Celle ayet-i kerimede Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Deme işte ben filan işle meşgul oluyorum, filan işle meşgul oluyorum, onun için Allah'a ibadet etmiyorum, zikir yapmıyorum, böyle yok. Sen ne iş yaparsan yap, Allah'la meşgul olabilirsin. Allah'ın zikrini yapabilirsin. Allah'la murakabe olabilirsin. İşini yap. Ama Allah beni görüyor dersen yeter. İş yaparken de Allah beni görüyor. Allah'ı hatırlamak yetiyor insana. Onun için Allah diyor ayet-i kerimede Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Bazı erkekler vardır, onları ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ın zikrinden alıkoymuyor diyor Allah-u Zülcelal. Alışveriş yapıyor, Ticaret yapıyor ama Allah beni görüyor. O zaman ticaretinden de sağlam olacaktır. Ticaretinden de yanlış bir şey yapmaz. Çünkü daima Allah'la murakabelidir. Velhasıl bize yarayacak olan şey Allahu Zülcelal'in ibadetidir, taatidir ve bahusus tövbe. Ben her zaman diyorum size, biliyorsunuz, tövbe Allahu Zülcelal'in çok büyük bir merhametidir. İmandan sonra en büyük nimettir. Kurtuluştur insan için. Allah'ın merhamet kapısıdır çünkü. Allahu Zülcelal bizi daima tövbe haletinde dünyada da devam etsin bize inşallah. Sekerat esnasında her zaman Allahu Zülcelal'e karşı tövbekar olmamızı Allah hepimize nasip etsin inşallah. Niçin? Çünkü, niçin böyle olacağız? Çünkü daima, daima bir munadi Allah tarafından çağırıyor. Ey mahlukatlar, ey insanlar diyorlar o munadi. Filan kişiyi tebrik edin. Filan kişiyi tebrik edin. Öyle kendi Rabbini barıştılar. Hala bakın. Günahkardır ha. Günah yapıyor. O kadar günah sahibidir ama tövbe ediyor. O günahdan tövbe ediyor. Allah'ın melekleri diyor onu tebrik edin. O günahkar kişiyi tebrik edin. Tövbe etti. Rabbi ile barıştılar. Sulh ettiler kendi aralarında. Tövbe böyledir işte. O kadar Allah sevmiştir ona. Onun için bizden geldiği kadar ayet-i kerimede de buyuruyor Allah. İnne Allah yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbe edenleri sever. Sevdiği zaman ona azap vermez. Dost oldu Allah'a. Dost olduğu için kimse kimse dostuna zarar vermez. Daima iyilik yapıyor. Onun için anlatın millete. Bilmiyorlar. Din yabancı olmuş aramızda. Bilmiyoruz dinimizi ne istiyor. Namaz nedir, oruç nedir, hac nedir, zekat nedir, tövbe nedir, günah nedir? Bunları bilmiyoruz. Ama insanın önünde ne geliyor gafletle yapıyorlar. Ama kabir kapısına girdi mi aklı başına gelir. O zaman iş işten de Kalmıyor bir şey yapacak. Onun için bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'e karşı tövbekar olalım, tövbe edelim ve mümin kardeşlerimize de anlatalım. Bahusus herkes vekil de olsun olmasın da anlatalım onlara. Biz sebep olduğumuz zaman sevap kazanmış olacağız. Onlara da anlatalım. Bilmiyorlar çünkü. Bilmiyorlar. Bilmedikleri için onlara anlatalım, söyleyelim. Onlar da tövbe ettiği zaman memnun olurlar. Ta kıyamet gününde size çok çok dua ederler. Ay Allah razı olsun. Bana sebep oldun, bana anlattın. Ben de tövbe ettim senin dediğiyle. O kadar memnun olurlar. Onun için bizden geldiği kadar hem kendimiz yapalım hem de mümin kardeşlerimize daima tövbeyi anlatalım. Allahu Zülcelal hepimizden razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.